Değerli izleyiciler, sizler için sektörün öncü isimlerini yine sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bizler nefis yöresel lezzetleri olan tabii ki Antakya'dayız. Antakya'nın merkezindeyiz ve Selim Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? İzleyicilerimiz bilsinler Selim Bey kim?
Evet, 38 yaşındayım, evliyim, iki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. 2020 yılında bu sektöre başladık. Pandemiyle beraber gelişen bir sektör. İnsanlarımızın köyden organik ve lezzetli ürünlere ulaştırmak için bu sektörde elimizden gelen en uygun fiyat kalitesiyle hizmet vermekteyiz.
Önce ürün gruplarımızı, ürün yelpazemizi söyleyelim. Daha sonra o ürün yelpazemizin içerisinde Antakya'ya özgü olan yöresel lezzetlerimizi tanıtalım isterim.
Tabii ki Antakya denince salçamız ilk başta akla gelir. Ev yapımı salçalarımız var ve zeytinyağıyla meşhuruz. Reçel çeşitlerimiz, peynir çeşitlerimiz ve zeytin çeşitlerimizde yöresel olarak hizmet vermekteyiz.
Şimdi salçamız hem biber salçası hem de domates salçası olarak mı ayrılıyor yoksa sadece domates salçası?
Evet, domates salçası, acı biber salçası ve tatlı biber salçası. Ayrıca zamanda köyde yapılmış salçamız ev yapımı ve Hataş fabrikasından da özel olarak yaptırdığımız salçalar mevcuttur. Hangi müşteri hangisini tercih ederse her türlü hizmet vermekteyiz.
Baharatlarımız var. Yine yöresel baharatlarımız sanırım Selim Bey.
Tabii aynen bizim kendi tatlı ve acı pul biberlerimiz var.
Hı hı. Tatlı ve acı pul biberlerimiz harici başka baharatlar sunacak mıyız? Aynı zamanda bir de Antakya'nın zeytinleri de bir o kadar çok lezzetli.
Evet, zeytin ve zeytinyağı da meşhur. Halhalı zeytin çeşitimiz var. Cins zeytin olarak. O bayağı meşhur.
Şimdi en önemli soruyu soracağım aslında Selim Bey size. Bu organik lezzetleri nereden ürünleri sağlıyorsunuz? Nereden alıyorsunuz?
Her köyün kendine has bir el lezzeti ve aroması var. Her ürünü kendine has yerindeki yaptırıyoruz.
Selim Bey, peki sizlere nasıl ulaşabilirler bu güzel lezzetleri? Türkiye'nin 81 iline de aynı zamanda kargo servisimiz oluyor mu?
Evet, kargo servisimiz var. İnternet sayfamız var. www.trendyöresel.com'dan ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederim. Peki izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Lezzetlerimizi denesinler. Zaten lezzet ve iade garantili çalışıyoruz. Her türlü hizmetinizdeyiz uygun fiyat kalitesiyle.
Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, Selim Bey ile beraber nefis Antakya yöresine ait olan lezzetleri anlattık, sizlere sunduk. Bitti mi? Bitmedi. Yine birbirinden farklı sektörleri sizlerle buluşturmaya ve tanıtmaya devam edeceğiz. Takipte kalın efendim.